Tekrar teknenin arkasına geldim. Yüzen insanlar çıkmışlar. Zaten burada 5-10 dakika yüzülür herhalde. Su soğukmuş. Bak bu abim güzel yüzüyor. Sırt üstü yatmış. Diğer arkadaşlar yine fotoğraf çektiriyorlar. Benim görebildiğim her şeyi size de göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bazen manzaramız kapansa da, önümüze insanlar gelse de elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Evet, komşu tekne fotoğrafçı doldu. Biraz da şöyle dönelim. Oh. Dediğim gibi bizim tekne 35 kişilik. Full dolu geldik. Ama gelen herkes de yolda rahatsız oldu. Evet arkadaşlar, yüzen arkadaşlarımız bu sakin bölgede yüzüyorlar. Teknenin arka tarafında. Anladığım kadarıyla su da oldukça soğuk.
Bunlar kireç taşıymış. Damla damla birikerek bu dağı oluşturuyorlar işte. Herkes fotoğraf çekiyor gördüğünüz gibi. Ben de video çekiyorum. Ama ben sizin için video çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Zaten kanalın birini çaldırdık. Buna yeniden sıfırdan başlayacağız. Acil aboneye ihtiyacım var. Beğenip yorum yazmayı da unutmayın. Burası bir koy şeklinde. İki dağın arasında sadece iki teknenin geçebileceği kadar bir boşluk var. Oradan giriyoruz buraya. Ve buraya park ediyoruz. Bütün tekneler öyle. Burada yaklaşık 40 dakika zaman geçireceğiz. Daha sonra diğer adalara gideceğiz.
Yes. Ah, thank you. Vous voulez pas qu'on se mette debout? Non, pas ça.
Allez, on va se baigner.
Fotoğraf çektirenlerden çekim yapamıyoruz. Video çekim biraz zor oluyor. Ama elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum size. Bugün 29 Ocak 2025. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama Kuzey Küre'de en soğuk günler Ocak ayı. Ama burada görüyorsunuz yaz ayı yaşanıyor. Zaten Tayland'da kış diye bir şey yok. Kış asla bilmezler bunlar. Yılın 24 ayı denize girilir. En yoğun sezon da Aralık, Ocak, Şubat'tır. Biz de Ocak ayında geldik. En yoğun sezonda geldik yani. Yoğun sezonda fiyatlar 2'ye 3'e katlıyor.
T'as mes photos?
Of.
Moi aussi, j'en veux une photo. Ah, mais moi, j'ai pas pris l'eau parce qu'il y avait les bateaux. Hein.
O kadar çok tekne var ki yani trafiğin sıkışmaması mümkün değil.
We give 2,050, 100 baht.
Ya.
Why?
Nasıl abi, memnun muydun? Memnun muydun? Anlat abi. Duygu düşüncelerini anlat. Heh. Gezen arkadaşlara sordum. Memnunlarmış. Öyle dediler. Yalnız görüntümüzü kapattılar arkadaşlar.
เร่งไม่ได้ มันเร่งทุก ยายกูเร่งเสีย คือเร่งไม่ได้เร่งปนี้เปิด30 นาทีเปิดได้ บอกเวลาจริงจัง30 นาทีนี่คุยคืน500แล้วนี่ ดีว่ามันก็เป็นไปซะ แล้วมันจริงๆเนี่ยออก40แต่มา20แต่มัน ให้สัก500มาไม่ฮะที่ เด็กเดียวมันกูมึงคิดเลยนะกูบอกมันว่า11ถึงเราถึงกูว่าไปไหนก่อนมันว่ามาปีเล่เลยพอมาปีเล่ถึงพอตี 11ถึงมันโทรมาแล้วที่ตอนเราถึงนั้นมันว่าตอนเดียวมีคิวนะตี 12 12 15ซึ่งเราได้ขึ้นเรือตอน 12:15 ได้ครึ่งชั่วโมงเรา
Tekneler çeşit çeşit. Çok lüks olan da var. Çok klasik eski olan da var arkadaşlar.
มันไม่ได้รู้ Yeah, now we talk.
It's not right.
Hepsinin ücreti tabi ayrı.
2,000.
100.
Yeah, we talking.
I can't swim.
We talking with them. They take you for only for 40 minutes.
It's not right.
I will give you 500 back.
500? No, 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 no. Give my money.
How much you need?
Give 2,000. Give me 500.
Oh, cannot. You go with long boat already. I give you 500.
I can't swim. I can't swim.
And you how much
Yeah.
Arkadaşlar,
you want?
Enough.
buranın ismini tekrar söylüyorum. Lagoon adası, Lagoon.
Sister, you see,
Oh,
Bazıları Laguna diyor, bazıları Lagoon diyor.
3,000. And
Görevli arkadaşlar da gördüğünüz gibi oturmuşlar, onlar da manzarayı seyrediyorlar. Teknemizin görevli arkadaşları.
yeah.
yes, yes.
Bu arkadaşlar fotoğraf çektirmeye devam ediyor.
I will give you 1,000 baht, okay?
We good boat. Take us
Ben de video çekmeye devam ediyorum.
beach after 5 minutes, and we said that no, it's not good.
Yes.
Please,
I will give you money.
I can't sleep. I couldn't sleep.
Ama benim görüntümü kapatıyorlar ama neyse.
And what
İdare edeceğiz.
But you don't sleep. Why don't you sleep? Yeah, I know. You don't wait.
İlk durağımız burasıydı.
Why don't you sleep? Only seeing.
Bakalım bundan sonra nereye gideceğiz?
Only take to go seeing, right?
Vay, bu gemiden bakardık da.
I will give you 1,000 baht, okay? Because you already go with them and
Yeah.
yeah. Yes.
You will give.
Küçük teknelere binip gezmenin de bir alemi yok.
Yes, I know.
Yine burayı dolaşıyor yani, küçük teknelerde başka bir yere gitmiyor. Onun için de 400 baht ödemeye gerek yok arkadaşlar.
1,000 baht.
Yani farklı bir yere gitmiyor o tekneler. Bu çevrede dolaşıyorlar.
So cannot 500 you go with them. I give you 1,000 baht.
Wow.
Me, I give you 1,000 baht for 500 and for 15 minutes 500 baht. I for 1,000 baht.
Yani küçük tekneler dediğim bu önümdeki tekneler.
Yeah, if you
400 baht verip ona biniyorsunuz.
for
Yani şöyle 200 metre falan gidip geri dönüyorlar. Ben bakıyorum.
What's the difference between this one?
yeah. I will take the money from that boat to return for you 1,000 baht.
Return my money, please.
Is it okay? 1,000 because you go with them already.
No, return my money.
Yes.
Okay, return my money. Give me 2,000 and this one, and this one.
I gave you 3,000.
Yeah, 3,000.
500 take my money.
Yeah.
Okay, return, return, return.
500, that is your money. Yes.
No problem.
Yeah, that is change. And I will give you 500 more.
Okay. No, 2,000. 2,000 because it 40 minutes where?
Why you go 40 minutes, madam. Just 15 minutes there.
If I gave you this.
Buraya hem Krabi'den hem Phuket'ten seferler düzenlendiği için trafik böyle sıkışıyor. Hemen hemen hepsi de aynı saatte geliyor çünkü. Bugün 4 ada gezeceğiz. Bu birincisiydi. İsteyenler burada denize girebiliyor. Arka tarafta. İsteyenler girmiyor.
ยางมันเอาไว้แกด้วยมันเลยดังนะ ถ้าตำรวจจับไปเยี่ยมแล้วกูเอากูเยี่ยมจะนึ่ง ตายแน่เลยกัดแน่ กูต้องสวยไปเยี่ยมยก ช่วยแล้วแหละ ใจเนื่อยใจเกินไปได้ร้อง ร้องคืนนี้เราไปเหลือกางเกงกันด้วยเราที่บ้านบาง กางเกงบางเขามาซิดตัวแต่ว่ามันขาดมันไม่มัน
Şu manzaranın güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Yani ben özellikle kesmiyorum ki doya doya izleyin diye.
ไม่ไอ้ภาพแบบนั้นนะเข้าใจบางเข้าใจแม็กก็คือว่าใครที่อยู่สังกัดบริษัทอ่ะเหมือนบริษัทได้ติดเคลียร์ได้เหมือนไอ้นั่นต้องปิเช่คนก่อนนะ ซึ่งมา เคลียร์ กับ ไอ้ ว่า ดอนี่คนไม่นี่
Yalnız bizim rehber de hiç susmuyor ha. Habire bağırıyor, sesi geliyordur. Yani bu kadar niye bağırıyor, bu kadar niye konuşuyor anlamadım.
โอ้ย ไอ้ ฝึกงานกูว่าที่กูต้องไปรับงานนั้นเขารับมันที่ได้นะไอ้ที่รับมันแต่ว่ามันมีปัญหาคนมายาไอ้หัวนั้นหัวนั้นบอกให้ว่าให้ไปเคลียร์แค่ให้ไปเป็นท่าซึ่งมันไปบอกเร็วแต่มันเล่นไม่รู้ฟังไงกลายเป็นว่าไอ้แมนยกเลิกหมดเลยที่ว่าเคลียร์เล่นยกเลิกหมดเลยนี่ ตกลงไอ้น้อง บอยคุณจี โก้ พอเรื่องที่ว่าเขาเคลียร์
Bakın duyuyorsunuz, sürekli konuşuyor. Evet, geziye giden arkadaşlar geliyorlar yavaş yavaş.
Aldatırlar da deyir aparır gəzdirir. İstərsən deyirsən burada oturmaqdasın, geyim gəzdim.
Şimdi onlar geldikten sonra başka bir adaya gideceğiz.
Bəlkə də qeyri yerə, ayrı yerə
Burası Laguna Adası'ydı. Vallahi bundan sonrasına hangisine gideceğiz ben de bilmiyorum.
Heç kim botda qalmaz.
Yani nereye götürürlerse oraya gideceğiz artık.
O havayı.
Tura katıldığınız zaman öyle. Evet, artık ayrılma zamanı. Bizim teknenin elemanları geldiler.
Arkadaşlar şunlarla gezmek, şu önümden geçenle binip gezmek 400 baht kişi başı. Fakat gittiği yer sadece 150-200 metre bir yer. Buraya geldiğinizde boş yere onlara binip de masraf etmeyin. Zaten gelen arkadaşlar da aynısını söylüyor. Hiçbir yere gezdirmediler diyorlar. Biraz para tuzağı. Arkadaşı tebrik ediyorum önüme atladığı için.
สี่ลำตัวแล้วสี่ลำสี่ลำก็ด้านนี้สองด้านนี้สองพี่โดนลำหนึ่งลำหนึ่ง
Gördüğünüz gibi yolcusunu alan tekne ayrılıyor. Tabii onun yerine başka tekneler geliyor. Karşıda görüyorsunuz. Evet. Ben iki tane teknenin geldiğini görüyorum.
ครบไหมครบแล้ว Sit down, sit down.
Sit down. Oturun diyorlar. Oturalım. Evet, görevli arkadaş demir alacak. Totosunu bize döndü. <laughs> Yapacak bir şey yok. Demir çekiyor şu anda. Zor ya. Bunların işi de zor yani arkadaşlar. Kolay değil. Hepsi zaten onun için zayıf insanlar.
เอาไหม
Bak mı be? Evet, şimdi teknede püsküvit, gofret dağıttılar. Portakal suyu dağıttılar. Mesela bakın bu arkadaş içiyor portakal suyunu. Hello, where are you from?
Paris.
Paris. Thank you. Thank you.
And you?
Türkiye.
UK.
Türkiye. Türk.
Ah, Turkey.
Türk. Türkiye.
Ah, okay. UK.
T'as mon portable.
Evet. Arkadaş demiri çekti. Şimdi yerine yerleştiriyor.
Ça y est, il lui a remboursé toute la totalité. Ouais.
Bizim yolcular tamam. Herkesi aldık, gidiyoruz. Birazdan hareket edeceğiz. Ayağa kalkmayın, oturun diyorlar. Çünkü çok sallantı oluyor.
Après, ils sont quatre.
Hareket ettiği zaman gerçekten çok sallanıyor.
C'est quoi là, le
Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Miranda.
Look with your eyes, not only here you.
Look.
Look, look, look. Okay? Don't forget. Je fais la pas compris.
Evet. Bütün adaya bak diyor bana. Ben de bakıyorum zaten. Bütün adayı size göstermeye çalışıyorum.
Everyone, 5 minutes from here to Lo Sama Bay. And from there, from Lo Sama Bay, we must walking to Maya Bay, about 300 meters. But the way walking like a really beautiful nature. And then you can stay on the island, can drink, can smoke, or make a photo.
Okay. Okay.
Combien de temps il a dit pour ça va, je pas entendu. 3 heures?
Non. Non.
La terre ferme. Ah, je peux plus là. Marois film, sinon donne, je
Evet, rüzgara karşı gidiyoruz şu anda. Umarım rüzgar sesi çok gelmiyordur.
Oh.
İşte şu aralıktan giriliyor buraya. Trafiği görüyorsunuz. Tekneleri bekliyor.
Aşırı sallantı olduğu için özür dilerim. Teknemiz gerçekten çok sallanıyor. Onun için oturmak gerekiyor. Oturduk.
Qui a vomi? Mais non.
Il m'a mis dans le mal.
Oh,
Je sais pas touché.
Mais normal, il fait que de regarder sa caméra.
Il a rien vu.
Tonton.
Görüyorsunuz gelen suyun sıçramasından belli oluyordur. Evet, yine hızlanmaya başlıyoruz. Ben daha güvenli bir yere geçmem gerekiyor arkadaşlar.
Moi, je veux être marcher.